Ama Chang'an'ın kültürel çeşitliliğinin sanat ve mimaride somutlaşmış hali İpek Yolu'nun kısa bir hikayesi gibidir. Zaten kanaatim de o ki eğer bir kültür melezse, başka kültürlerden etkilenmişse ortaya çok güzel eserler çıkıyor. Şehirdeki mimari eserlerde İran, Hint ve Orta Asya etkileri görmek mümkün. Örneğin Tang dönemine ait tapınaklarda Budist heykellerin Hint estetiğiyle yapıldığını ve bazı dekoratif motiflerin ise İran etkisini yansıttığını görebiliyoruz. Aynı zamanda Chang'an'ın pazar yerleri farklı milletlerden gelen malların ve sanat eserlerinin sergilendiği bir vitrin gibiydi. İpek Yolu'nun etkisi sadece Chang'an gibi büyük şehirlerle de sınırlı kalmayacak. Yol üzerindeki küçük köyler, kasabalar bu kültürel alışverişten nasibini alacak. Orta Asya'daki küçük köylerde bile Çin'den gelen seramikler yerel ustaların elinde yeni bir tarz kazanacaklar. Bu seramiklerin üzerindeki desenler Çin ve Orta Asya motiflerinin birleşimi olarak da karşımıza çıkacak. Asya'dan gelen Türk halıları ve kilimleri de Çin saraylarında sadece dekoratif bir unsur olarak kalmayacak, aynı zamanda bir statü sembolü olacaklar. Bu köylerde yaşayan halk ticaret sayesinde yeni materyallerle tanışıyor ve bunları kendi geleneksel sanatlarına adapte ediyorlar. Bu süreç İpek Yolu boyunca kültürel sentezin sadece büyük merkezlerden değil, en küçük yerleşim yerlerinde bile yaşandığını gösterir.